Yalçın Doğan, tank fabrikası 50 milyon dolar, futbolcu Osimhen 100 milyon euro. Tank fabrikası kiralamak 50 milyon dolar, Osimhen'i satın almak 100 milyon euro. Son yıllarda milyonlarca insanımız derin yoksulluğa düşerken 100 milyon euro ile kim bilir hangi yatırımlar yapılır, kaç kişiye iş imkanı açılır. Galatasaray'ın yeni transferi Victor Osimhen spor manşetlerinden günlerce inmiyor, Galatasaray'a geliyor. Ertesi gün, transfer zora girdi. Bir sonraki gün, transfer tamam. Acele etmeyin, yeniden güçlük çıktı. Tam iletişim gösterisi. Nijeryalı futbolcu Victor Osimhen'in Galatasaray'a transferi öyle pazarlanıyor ki, 30 Temmuz akşamı İstanbul Havaalanı'nda karşılanması bile rekor, anlık, tarihin en yüksek internet veri akışına ulaşıyor. 1 trilyon 362 milyar açık bu arada. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in anlı şanlı nutkuyla ilan edilen, kamuda tasarruf genelgesinin suyu çıkıyor. Bütçe ilk 7 ayda 1 trilyon 362 milyar 300 milyon lira açık veriyor, kamudaki israfın sonucu. Faiz ödemeleri değil, diğer harcamaların yol açtığı bir açık. Devletin har vurup harman savurduğu, tasarrufun tesinin kalmadığı harcama rekoru. 900 bin aile yine geçen hafta. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı, bir başka çarpıcı israf raporu hazırlıyor, yılda 23 milyon ton gıda çöpe gidiyor. İsraf ağırlıkla ekmek, meyve ve sebzeden oluşuyor, çöpe giden ürünler %5 azalsa, yılda 900 bin ailenin geçimi karşılanıyor. İnsanlar geçim derdi nedeniyle çarşıda pazarda çöplerden artıkları toplarken, meyveleri taneyle, sebzeleri gramla satın alırken, pahalı geldiği için pek çok gıda ürününü satın almaktan vazgeçerken, çöpe giden gıda ürünlerindeki bu israf devletin israfıyla yarışıyor. İlk adım 3,5 milyon euro. Son günlerde herkesin dilindeki satın alma ise Galatasaray'ın Napoli'den rekor bonservis ücretiyle transfer ettiği Victor Osimhen. 2017'de Alman Wolfsburg'a 3,5 milyon euro transfer olan Osimhen Belçika, Fransa ve İtalyan kulüplerine transfer olurken, bonservis ücreti her sefer katlanıyor. Sonunda Galatasaray Napoli'ye 75 milyon euro ödeyerek Osimhen'i transfer ediyor. Kendisine ödenecek parayla birlikte Osimhen'in Galatasaray'a maliyeti 100 milyon avroyu buluyor. Oynadığı takımlarda en iyi genç oyuncu, gol kralı, yılın futbolcusu unvanlarını kazanırken, 2023'te Nijerya Devlet Başkanı onu Federal Cumhuriyet üyeliğine seçiyor. Başarısı tartışılmaz. Rekor transferlerden biri bununla beraber. Son yıllarda milyonlarca insanımız derin yoksulluğa düşerken, Galatasaray bizde rekor transfer bedeline imza atıyor, dünyada bile sayılı transferlerden biri.
Dile kolay, 100 milyon euro. Kulüplerin bütçelerinde denklik sağlamak amacıyla UEFA kurallar getirmiş olsa da yerli ve yabancı kulüpler sınırlamaların çok üstünde harcama yapıyor. Ne de olsa, futbol akan suları durduruyor. Portekiz diktatörü Salazar'ın itirafıyla, ülkeyi yönetirken, futbol başvurduğum 3 F'den biri. Halk türküsü Fado ve Katoliklerin haç noktası Fatima ile birlikte. Kulüplerle anlaşma bizde borcu olmayan kulüp yok gibi. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un döviz borçları, Bankalar Birliği Anlaşması ile TL'ye çevriliyor. 2030'a kadar ödeme planı yapılıyor. Payları halka açık olan kulüpler sermaye arttırımına gidiyor, taraftarlar yoğun katılım gösteriyor. Haftalık Oksijen gazetesinin son sayısında iktisatçı Kerim Rota'nın harika analizinde yer alan tespitine göre, sermaye arttırımı yoluyla 2023 seçimlerinden sonra Galatasaray 345, Trabzonspor 215, Beşiktaş 195, Fenerbahçe 65 milyon dolarlık kaynak sağladı. Bu tutarların çoğu Bankalar Birliği borcunun azaltılmasında kullanıldı. 2024 sonunda Galatasaray borçlarını ödedi ve Bankalar Birliği anlaşmasından çıktı, yeni büyük transferlere imza attı. Nokta. Sakarya'daki tank palet fabrikası Osimhen'in Galatasaray'a maliyeti 100 milyon euro. 100 milyon euro ile kim bilir hangi yatırımlar yapılır, kaç kişiye iş imkanı açılır. Derken aklıma Sakarya'daki tank palet fabrikası geliyor. Özelleştirilmesi hala tartışılan, 25 yıllığına Katar'a işletme devri yapılan fabrika. Tayyip Erdoğan Eylül 2019'da tartışmalara açıklık getiriyor, fabrika 25 yıllığına 50 milyon dolarlık yatırım amaçlı kiralanmıştır. Erdoğan bir başka açıklamasında, hedefimiz 2023'ün başında Altay tankımızı orduya teslim etmektir. Öyle bir teslim töreni yok, çünkü tank üretimi filan yok. Tam çılgınlık tank fabrikası kiralamak 50 milyon dolar, Osimhen'i satın almak 100 milyon euro. 100 milyon avroyu Galatasaray nasıl ödeyeceğini elbette hesaplamıştır. Forma satışı, maçlardan ve TV'den elde edilecek gelirler, Avrupa Kupaları gelirleri, yeniden sermaye arttırımı vesaire. Mutlaka bir hesabı vardır. Futbolcu transferlerinde milyon avrolar havada uçuşurken, yüreğim cız ediyor. Tam çılgınlık.